Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte yaptığımız yazmaları inceleme bir videosu çekiyorum. Evet, hangi yazmayı ne kadar yapıyoruz, ne kadara giden modeller, neler oluyor, neler bitiyor onlara bakacağız bugün. Bu gördüğünüz gibi Cenk marka yazmanın grili pembeli bir tonu. Buna şöyle çatalda yapılan motiflerden yapıp böyle hoş bir model yaptım. Bunu, e, bunların hepsi elli elli beş civarı, e, evet elli lira elli beş lira civarı modeller. Daha fazlasını alanlar varsa da bilemiyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu birinci yazmamızdı. Çok böyle yapıp e, sipariş oluşturup böyle elli beşe, altmışa, belki elliye hani satabilirsiniz. Bu yine böyle lacivert reyyan bir yazmanın üzerine yaptım. Kendi renklerinden sıra sıra koydum. Böyle dağların üzerine ufak ufak fiyonklar yaptığım bir model bu da. Bunların hepsi dediğim gibi aynı fiyat aralığında. Evet, bu da çok güzel bir model. Yine Cenk'in siyahlı turunculu bir yazmasına yaptım. Böyle. Bu modelin adını bilmiyorum ama bakın bu da çok güzel bir model oldu. Bunların hepsi siparişti. Bunlar bitti. Bunları teslim etmeden sizlere göstermek istedim. Böyle. Eğer içlerinden istediğiniz modeller olursa da gösteririm. Bu da çok tutan bir yazma modeli yine. Bu sene nerede, geçen kış, hatta bu sene değil. Geçen kış neredeyse bundan çok çok e, ekmek yedim yani. Çok fazla sipariş yaptım bundan. Bu da böyle yapraklı, çiçekli, yazmaya da uygun bir model oldu gördüğünüz gibi. Bu da yine elli altmış arasında yapıp satabileceğiniz yazma modellerinden. Bu da yine Cenk yazmalar zaten genelde Cenk ve Reyyan, başka hmm, markanın yok. Bu da yine böyle sıralı bir yazma modeli oldu. Kendi renginden kenarına gittim. Üzerinde içindeki çiçeklerden çiçeklerini, pırpırlarını koydum. Bu da böyle gayet şık, sıralı, düzgün bir model oldu arkadaşlar. Bunu da yine aynı fiyatlara satabilirsiniz. Bu da mekik arkadaşlar. Bu mekikleri ben yapmadım. Ee, müşterim bunları yaptırıp bana gönderdi. Ben bunları iğne oyasıyla böyle tutturdum gördüğünüz gibi. Bu da böyle bir mekik oyası. İğne oyasıyla da birleşince gayet şık oldu. Bunun sadece e, çimenlerine gittiğim için, hani sadece çimene gidip tutturduğum için yarı fiyatını almış oluyorum. dört tane de böyle modelim var. Bu da yine aynı şekilde. Gördüğünüz gibi bunun yine mekiği bana hazır geldi. Ben sadece böyle yazmalara uygun şekilde birleştirdim. Bir diğer mekik modelimiz de bu arkadaşlar. Bunu da böyle, bu da çok hoş oldu. Böyle hepsi bir çıtır çıtır çok güzel bir model oldu bu da gördüğünüz gibi.
Bunlar yine böyle gayet şık. Bakın bunu yanlış koymuşum. Yanlış koyunca da karışmış. Bu da yine böyle sıralı çimenin, bu çimenin yapılışı videosu var. İsterseniz videolar bölümünden oraya bakabilirsiniz. Bunu da böyle kelebek gibi, böyle çiçek gibi çok güzel bir pırpırlı oya oldu. Bunu da çok beğendim. Ben bunu ilk kez yaptım. Çimeni de ilk kez yaptım. Çok da beğendim arkadaşlar. Çok da şık duruyor. Sizler de eğer isterseniz bu modellerden yapabilirsiniz. Ve bu da dokuzun onuncu yazmamız ve son yazmamız. dört tane mekik oyası vardı. altı tane iğne oyası vardı arkadaşlar burada. Bu da yine böyle mekikle iğne oyasını birleştirdiğimiz bir yazma oldu. Bu da çok böyle çıtır çıtır, içindeki renklere uygun. Gördüğünüz gibi. Ben böyle mekiği iğne oyasıyla birleştirme modellerini çok aradım internetten. Çok da fazla bir şey bulamadım. Yarısını kafamdan, yarısını gördüğümden yaptım. Eğer siz de böyle ararsanız size de fikir olabilir. Gördüğünüz gibi. Gayet minik minik şık güzel oldu. Tam on tane yazmam vardı arkadaşlar zaten. Onu da yaptım, ütüledim. Bunlar artık teslimata hazırlar. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beni desteklemek için videolarımı beğenip yorum yapmayı, istediğiniz modellerin e, tarifini sormayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.